Begüm Hanım, haberi gördünüz mü?
Ne haberi? Ay Allah kahretsin. Özlem telefonumu getir hemen bana.
Efendim Begüm?
Sadrettin haberi gördün mü?
Yo, ne olmuş, ne haberi?
Karının son marifetini. Yasak aşk yaşıyoruz diye gazetelere çarşaf çarşaf haber yaptırmış ya.
Songül'le ne alakası var?
Uf, anlamıyorsun Sadrettin. Kesin o yaptırdı. Dün gecenin intikamını almaya çalışıyor.
Ne intikamıymış bu ya?
Bak Sadrettin, bu kadının sende hala gözü var. Bizi ayırmak için her şeyi yapar.
Tamam Begüm, tamam. Uzatma artık, tamam mı? Buraya gel. Burada yüz yüze konuşalım hadi.
Tamam, geliyorum.
Alo Songül.
Efendim Sadrettin.
Neredesin sen?
Buckingham Sarayı'ndayım canım. Kraliçeyle çay içiyoruz. Nerede olabilirim? Hapishanedeyim ayol. Beni tıktığın yerde.
Bak hemen bir bahane buluyorsun. O evden çıkıp buraya geliyorsun, tamam mı? Gerekirse Sadrettin çağırdı de.
Nereye?
Kaldığım otele işte.
Şimdi.
Evet Songül, şimdi hadi ne olur çık gel. Bekliyorum, oteldeyim hadi.
Aa. Ay beni özlemiş ayol bu. Aa, aa. E tabii canım, o gudubette nereye kadar? Benim yerim bir başka tabii. Ay dur bakayım ne giysem ben ya. Şöyle güzel bir şeyler giyeyim. Dur bakayım.
Ya şunlar çok güzel şunlar ya. Hmm. Ben yapsam bu kadar lezzetli olmaz. Yok böyle bir lezzet, yemin ediyorum ha.
Ben de alabilir miyim bir tane?
Aa, ama siz çok yediniz, ben gördüm. Hem yaz geliyor, formunuza bakın lütfen. Aa, kilo verin biraz.
Yürü Allah'ın cezası yürü. Dünyayı yedin yürü. Yürü.
Dedem şunlar çok güzel ya. Yesene bunlardan.
Bu dedenle operasyon başlıyor yürü.
Ha?
Efendim buyurmaz mıyız?
Danke schön.
Adam o. Adam o, vallahi da o, billahi da o.
Nereden anladın?
Dankeschön dedi.
Ee?
Tank Alman demek ki işte, Dankeschön dedi.
Aa, senin Almancan var mı ki?
Var var.
Nereden var ya?
Ya karıştırma orasını, var.
Anladık, anladık senin Almancayı. Meltem, hadi sıra sende, hadi.
Alayım mı?
Alles klar.
Ay çok özür dilerim. Affedersiniz. Çok öz gerçekten çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Okay, okay, okay.
Ay pardon.
Ein Moment bitte.
Çok pardon. Çok ah ah.
Bunlar kesin bir işler çeviriyor.
Oh güzel, tamam. Hadi kimse görmeden çıkaralım şuradan, hadi.
Usta, şunları bir içeri sokak da ortalık karışmasın.
Abi beni takip edin hadi.
Adamın kafasını.
Abi servis kapısından çıkacağız.
Hadi hızlı hızlı hızlı.
Bu nerede bunun şeyi?
Hadi bir, iki, üç. Beyler, burada kamera vardır, bir şey vardır. Yakalanmasak la bari.
Hallettik o kısmı, hallettik hadi.
Halletmiş işte. Ben arabaya getiriyorum. Hadi, hadi, hadi.
Kim o?
Ya Ayşegül.
Kim o? Kimi kaçırıyorsunuz siz?
Ne yapıyorsun ya?
Bırak, kim o?
Ayşegül sana ne, kimse kim? Yakalanacağız. Gider misin oradan ya?
Gitmeyeceğim, geleceğim ben de. Çık şuradan.
Allah Allah.
Aç bakayım o kimmiş.
Ayşegül Hanım niye açıyorsun?
Aç bakayım şunu. Hayır, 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 hayır. Geleceğim ben de.
Hadi.
Kim o? Hadi abi, hadi. O kim?
Aç bakayım şunu. Aç aç aç.
Ya Ayşegül Hanım,
Ayşegül, Ayşegül elleme ya.
Ayşegül Hanım lütfen ellemeyin ama adamın örtüsünü lütfen ya.
Kim bu?
Aa, ya elleme.
Bu kim ya?
Ya sana ne Ayşegül? Sana ne ya? Ya sana ne ya? Her şeye burnunu sokmak zorunda mısın sen ya?
Zorundayım efendim. Kim bilir ne haltlar karıştırıyorsunuz.
Ayşegül iner misin arabadan? İner misin? Hadi.
İnmiyorum.
Ya yeter. Bir bağırışmayın ya. Deli ettiniz adamı. Bu da kafa. Kafa yani, başlayacağım sizin yapacağınız işe. Gideriz mekana, orada bağırışırsınız güzel güzel.
Evet evet aynen ya aynen. Meltem haklı bence yani. Ya gidelim orada varşalım yeter, bu da kafa ya. Ya da dedem sen şu eterden bana da biraz versene, ben de bir koklayayım. Yol uzun çünkü yani.
Aga sen de sus ya, sus.
Ya usta, Meltem haklı. Allah'ını seversen bir sus ya. Bu arada acıkan var mı? Hanımlar, şöyle çok güzel somonlu kanepelerim var.
Ay yok sağ ol, ben tokum taş kafa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.